Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Şimdi bugün günlerden bayram. Hem video eşliğinde bayramınızı kutlayayım dedim. Hem de belli başlı konulardan konuşmak istiyorum. Çok kısa, çok da tutmayacağım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İnşallah hep beraber nice nice böyle güzel bayramlar görürüz. Şimdi bayramların en önemli konularından bir tanesi bayramlarda genelde küsler barıştırılır bilirsiniz. <laughs> Biz de yayınlara başlayalı bir yıl gibi bir süre oldu. Bu dönemde muhakkak kırdığımız izleyicilerimiz oldu. Ya da moderatör arkadaşlarımızın kırdığı izleyiciler oldu. Ya muhakkak olmuştur. Sonuçta insan olduğumuz için bir yerlerde muhakkak hata yapılmıştır. Bugün bayram vesilesiyle Twitch'teki tüm banların kaldırılması kararını aldık. Küsler barışsın, ufak kırgınlıklar kalksın. Tabii bunun yanı sıra da sizlerin bana mailden, Discord'dan bol bol gönderdiğiniz sitemleri, istekleri moderatör arkadaşlarımızla konuşacağız. Maillerinize, Discord mesajlarınıza dönüş yapamadım ama hepsini not ettim. <laughs> Hatta siz bunu izlerken ben çoktan konuşmuş bile olacağım. Birebir iletişimlerde, modlarımızla olan, sizlerin modlarla olan iletişimlerde artık birazcık daha lütfen, rica ediyorum gibi kelimelerin bolca kullanıldığı bir yıl diliyorum. Evet, tekrardan bayramınız mübarek olsun. Gelecek videolarda, gelecek yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hadi bakayım.